Evet. Yeni günde Bismillah. Selamu aleyküm. Ben Ersin Keskin. Bugün şeye gittik. E, süt mısırı toplamaya. Bayağı da topladık süt mısırı. Herhalde bin adet falan topladık ya. Bunlar biçmişti. Ee, biçer biçtikten sonra şey yapıyor. E, düşüyor bu benim söylediğim süt mısırları. Bin adet falan topladık herhalde. Bayağı kışın yeriz artık onları inşallah. Piş, piş, piş. Evet, getirdik mahalleye de dağıtacağız. Amcam gelmedi daha. Arabanın arkasına remorku takmıştık. Audi'nin arkasına. Nereye? Evet. Yarın da şu odunları artık bitireceğim. Ay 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 ay. Oho. Bir çuval kendime ayırdım. Şimdi de mahalleye dağıtma zamanı. Şeyleri, mısırları, süt mısırları geldi. Süt mısır.
Amcam
Çi?
Valla köfte buradan
Heh.
Bunu A K P'de bir git, bir git anende bir poşet iste.
bakıyorum senin aklın
Kera.
Bro muhale asir ayrılmış kurumu buraya evizday muhal Fatma.
İyi ma khala.
Ve giden o.
Asir poşet tane.
Ha. Ete penşeş poşet ayırmış lan.
Evet.
Sana şey vereceğim. Nazlı gel, sana mısır vereceğim. Hüma da geliyor, Eslina da geliyor. Hazar teröristi de geliyor. Ver bir seni öpeyim Nazlı. Ulan dur dur lan. Nazlı'yı öpeyim. Oh. Ben Eslina'yı da öpebilir miyim? Eslina'yı da öpeyim. Hümma'yı da öpeyim.
Baba.
Heh, dur hepinizi çekeyim.
Baba. Baba.
İyi hadi gözünüz aydın. Mesela nahuyi. Zever ha.
Evet, koyunların yayla yol demek bacı bir çeyrek koralı paşa. Bacı çek bunu bırak. Koyunların yayla yolculuğu başladı. Artık eve dönüş zamanı. Bizim koyunlar iyi de hacı amcanınki çok zayıf. Şu koyun herhalde çok yaşlı. Oh.
Ya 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 ya. Öyle geldim ama Belli'yi çağırıyorum vallahi. Ses yok. Allah korusun, öldü mü, ne oldu? Allah Allah. O kadar bağırdım ya. Ya püh. Sabahtan beri çağırıyorum, sen niye kalkmıyorsun? Derin uykuya daldın tabi. Yaşlılık alametleri. Vallahi bağırdım bağırdım bağırdım. Allah Allah, ses çıkmayınca dedim acaba öldü mü, ne oldu? Bayağı da korktum vallahi yani. Tabi yaşlı sonuçta ama evimizin çiçeği yani vallahi. Neyse çok şükür ki bir şey yokmuş. Bayağı korktum vallahi. İnekler sağılmaya devam ediyor. Biz de mahalleye dağıttık. Kalan kırık çıkık neyse buraya attık koyunlara. İneklere attık. Şurada da çuvalda var. İnekler için topladık onu. Ee, sabah şuradan havuzlara koyup hayvanlar yesin. Bunlar hepsi şöyle kırık falan var içinde, çürümüş. Hayvanlara veriyoruz. Böyle. O yüzden hayvanlar inşallah süte gelir bunlarla. Süt mısırı sonuçta üstünde. Adı üstünde süt mısırı. Yavaş yavaş eve gideyim. Hava kararmaya başladı. Köpeklerin yemeklerini vereyim. İnşallah yarın devam edeyim. Uzun bir video olsun bu sefer.
Evet. Herkese günaydınlar. Hayırlı sabahlar herkese. İnekleri sağacağım. Vallahi yoruldum. Üç el arabası attım. Evet, sütçü geldi, sütümüzü aldı. Artık eve gidelim. Sütümüzü sattık. Hava çok güzel serin. Vallahi sabah sabah baya serin. Baba Bey, Galo bugün, Galo bugün grip olmuş, grip. Yine ekmek alalım ya.
Ah.
Günaydın efendim.
Günaydın, buyur.
Ga
Ver lan.
Galo grip olmuş ya. Taze.
Ez tebe tücü kırıbı da bro.
Yo yo elhamdülillah benim şeyim yok.
Nere?
Bu elhamdülillah benim şeyim yok.
Ne? Ne?
Are are.
Taze ekmek alalım.
Bebe kepçe dişi niye kızı de torba orhana baro.
Now ya.
Hali yıkriya be. Diyak şu av berday. Onu çubuğa verdik.
Ekmeğin parasını alıyor.
Çıkay.
altı on iki değil mi? Değil mi?
Hı hı.
altı on iki.
Hadi kadar pere buradan.
Are are. Haş tayma bu da dobre. Kace penca? Ha.
Oy be, adam marketçi de oldu. Bu iş tam oldu.
Ver ver penca bu da xeyr giye bozuldu diye.
Süt gıcıklık yapıyor.
Yetsem ben
C K penca penca.
Sütçülükten marketçiliğe.
Ha.
Teşekkürler efendim. Sabah sabah taze ekmeklerimizi alalım hadi. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Ersin Bey.
Teşekkürler Yunus Bey. Kanal daha bitmedi. Kanalı daha temizliyorlar ya. Herhalde büyük ihtimal. Tosun Paşa. Aslan aslan. Buyurun kızlar. Buyurun. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi size getirdim mısır. Evet. Kahvaltımızı yaptık. Traktörü almaya gideceğim şeye, Yeni Coba'ya.
Bugün de inşallah burayı temizlerim. Bunları hepsini kırıp çoğunu kestim ama az kaldı. Evet, tavuklar süt mısırını çok sevdi. Bakın. Süt mısırını çok sevdiler. Mısırını bol bol yiyorlar. Evet, Fedo amca sabah sabah koyunları doyurmuş, getirmiş. Duydunuz mu? Hava güzel, serin bugün. Şimdi traktör almaya gideyim. Audi ile gidelim bakalım. Evet, traktörümüzü almaya geldik. Kürşat kardeş sağ olsun halletti. Yeni Coba'dan bizim teker sanki çatlamış mı ne? Vallahi bayağı çatlamış. Çatlamış mı? Boşalmış mı ne teker? Bitti değil mi Kürşat? Eyvallah, eline koluna sağlık. Evet, traktörümüzü alalım. Yola çıkalım. İneklerin yerini yapacağız. Evet, Yeni Coba'dan evet traktörü aldık. Teslim. Traktörün tamirleri tamam. Artık iş zamanı. Ekiş zamanı daha doğrusu. Yola çıkalım bakalım. Köye varmak dileğiyle inşallah. Küçük Beşkavak'a <clears throat> neredeyse geldim. Az bir yolumuz kaldı. Sonra Büyük Beşkavak, Kirlik Yaylası, sonra da bizim köy İnşallah. Burada ağaçlar dikilmiş, güzel olmuş vallahi. Evet, Büyük Beşkavak'a geldik. Vallahi yok, traktörü bizi sallaya sallaya acıktım vallahi. En azından burada benim bildiğim şey yok. Ee, döner etli ekmek falan yok. En azından birkaç kek, kola falan alayım da. Karnımız acıktı vallahi, en azından onunla eve kadar idare edelim.
Evet, yolumuza çok az bir şey kaldı. Sonra gidip ineklerin yerini tel örgüyle çekip oraya koyacağız inşallah hayırlısıyla. Yeni aldığımız inekleri. Evet. Biraz yiyecek aldık kendimize. Şimdi yola çıkalım da bu Pesto bize gelmez mi? Haydi ya Allah ya Bismillah, yola çıkalım. Oho Ali amca. Buyurun. Yol açık abi, gidebilirsin. Daha nereye kayayım ben? Vallahi selam veriyor bol bol ama kim olduğunu tanımıyorum. Kusura bakma. Evet, kısa yoldan gelmeyi tercih ettim. Direkt bizim köye çıkacak yol. Bilseydim gelmezdim ama geldik bir kere, yol biraz fazla bozuk, yağmur yağmış. Millet yavaş yavaş ekişi yapmaya başladı artık. Biraz daha erken, böyle on gün sonra falan tam zamanı ama biraz erken gibi şu an. Evet. Yeşildere'deyiz. Bayram Çetinkaya abi. Sana bol selam olsun. Senin köyündeyiz. Senin evin yanından geçtik. Köyünü ve evini özlediğini biliyorum. İnşallah en kısa zamanda gelip biraz kalırsın köyünde. Şöyle kısa yoldan geldim ama yol biraz fazla bozuktu. Yordu beni vallahi yol. Traktörle de otuz kilometre geliyorsun, sanki üç yüz kilometre yol gelmişsin yani. O, o derece zor. Yavaş. Çok zıplıyor.
Evime beş yüz metre kaldı. Buradan sonra uzak olsa ne, uzak olmasa ne. Evet, eve geldik. Şimdi de tam ineğin, ineklerin yerini yapmaya başlayacaktık ki Bekir dayımın tohumunu yükleyeceğiz bu arabaya. İçeriye koyacağız. Ondan sonra şeye başlayacağız. İneklerin bahçesine inşallah.
Amca Türkiye babe.
Tamam inşallah.
Befare be perro ne?
Tamam inşallah.
Perro el ferviş.
Hadi kolay gelsin. Miraç Bey teşekkür ederiz.
Ne çi?
Sağ ol, Allah razı olsun gidip.
Verreşandi toxum. Tamam başladı.
He?
Kope karo.
Ya.
Vallahi tamam motor paşi pişi yaptı. Kıyamet tek şeker işi tamam bu ne daf.
He. İnşallah. Hadi görüşürüz.
Yazmın de.
Vardı. Evet, elimizi çektik. Yılmaz kapıyı yapıyor. Bunları hepsini kepçe yardımıyla bastım. Bayloza gerek yok. Bayağı da sağlam oldular. Vallahi iyi sağlam olmuşlar. İneklerimizi buraya koyacağız inşallah. Yazın buraya gölgelik yapacağız Allah'ın izniyle. Böyle gölgelensinler burada. Olmazsa biraz daha büyüteceğim. Şimdilik altı hayvan için uygundur. otuz metre falan var. Ee, eğer hayvanı çoğaltırsak daha da çoğaltabiliriz bunu. Kepçe senden Allah razı olsun vallahi ya. Ne kadar işimize yaradı ya.
Evet, oğlumuzu da getirdik. Çayırımızı da koyduk. Hadi bakalım. Yarın inekler burada Allah'ın izniyle. Evet. Bugünlük bu kadar diyelim. Ee, gidelim ineklerimizi bu sefer yemleyelim. Ay oy vallahi yoruldum. Bakalım <laughs> Allah yarın kerim. Yarın da Allah kerim ne yapacağız? İşler bitmek bilmiyor çok şükür tabii ki de. Evet, çizmelerimizi de giyelim artık. Çünkü hayvan pisliği çok bulaşıyor. Tavuklar ne yapıyorsunuz? Yavaş yavaş vakit akşama doğru gidiyor. İşlerimizi bitirelim. İneklerimizi sağalım. Odun kesebilirsem o kalan odunları keseceğim. Vakit yok vallahi ki. Odun keselim, o kadar iş çok. Tamam. Evet, işler bitti. Hava soğudu. Köye gidiyorum. Köpeklerin yemeğini verip akşam maç var. Ee, bugünlük videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Sizlerle buluşturalım inşallah. Hoş haber. Vallahi acıkmışlar iyice. Bunu bitiremedik. Üç ekmek koy ıslat, geliyorum ben. Yumurtalara bir bakalım. Yumurta var mıymış yok muymuş? Bugünlük bakalım. Evet, iki tane yumurta var. Onları alalım. Yumurtaları. Dört tane de sabah yapmışlardı. Hoş. Hoş. Evet, videomuzu bitirelim. Abone olmayı, hoş. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. İnşallah. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar.